Kuzeyinde Süphan Dağı, güneyinde Van Gölü ve etrafı sarp dağlarla çevrili derin bir vadi içerisinde kurulmuş olan Adilcevaz, doğal güzellikleriyle bölgenin ilgi çekici en önemli yerleşimlerinden biridir. Geçmişte birçok uygarlığa ev sahipliği yapan Adilcevaz, Bitlis ilimizin sınırları içerisinde yer almaktadır. Yüz ölçümü sekiz yüz on iki kilometre kare, rakımı bin altı yüz elli metre olup Bitlis il merkezine yaklaşık doksan kilometre mesafede bulunmaktadır. İlçenin Adilcevaz ismini alması ile ilgili değişik rivayetler vardır. Bunlardan biri ilçenin eski isminin Ermenice Arcige olduğudur. Diğer rivayetlere göre ise Zat el Cavz yani cevizi bol anlamında ya da Vadil Cavz yani Cevizler Vadisi kelimelerinden geldiği yönündedir ki bunların doğru olma olasılığı daha yüksek görünmektedir. Köklü bir meyvecilik kültürüne sahip olan ülkemiz cevizin de ana vatanı arasındadır. Ceviz Karpat Dağları'ndan Türkiye, Irak, İran, Afganistan, Güney Rusya, Hindistan, Mançurya ve Kore'ye kadar uzanan geniş bir bölgenin doğal bitki örtüsünde yer almaktadır. Günümüzde bilinen on sekiz ceviz türü içerisinde ülkemizde sadece Anadolu cevizi, İran cevizi, İngiliz cevizi yetiştiriciliği yapılmaktadır. Ceviz ağaçları ülkemizin her bölgesinde doğal olarak yetiştirilebilmektedir. Soğuk kuzey rüzgarlarından korunmuş vadilerde ve bu vadilere açılan dere yamaçlarında ceviz ormanlarına rastlamak mümkündür. Zengin ceviz ağacı popülasyonları içerisinde yöre isimleriyle tanınan çok sayıda tipler meydana gelmiştir. Adilcevaz, Bitlis, Şebin, Niksar, Kemah, Erzincan, Göynük, Hekimhan, Ermenek, Kaman cevizi bu örneklerden bazılarıdır. Bitlis Adilcevaz'da bin dokuz yüz seksen dokuz yılından itibaren Adilcevaz Kültür Etkinlikleri ve Ceviz Festivali düzenlenmektedir. İlçede her ne kadar elli bin adet ceviz ağacı bulunmuş olsa da yeterli miktarda kapama ceviz meyveleri bahçeleri bulunmamaktadır. Daha çok evlerin bahçelerinde dağınık bir şekilde oldukça yaşlı ceviz ağaçları bulunmaktadır. İlçedeki ceviz ağaçlarının ekimi yüzyıllar önce insanların beğendikleri ceviz tohumunu ekmeleri suretiyle gerçekleşmiştir.
Adilcevaz'da yüzyıllardır ceviz yetiştiriciliği yapılmakta olup zengin bir ceviz ağacı popülasyonu mevcuttur. Ceviz üretimi sadece tohumla yapıldığından ilçe adeta doğal ceviz bahçesi görünümündedir. İlçede meyve veren yaklaşık elli bin ceviz ağacı vardır. Ceviz üretimi ilçe ekonomisine oldukça önemli bir katkı sağlamaktadır.
Sevgili izleyenler, Bitlis'in Adilcevaz ilçesindeyiz. Sizler için ceviz fidanı üretimini konuşacağız bugün. Ee, yanımızda yılların ceviz fidan üreticisi Mehmet Akkoyun var. Sayın Akkoyun, sizleri öncelikle bir tanıyalım, seyircilerimize bir tanıtalım.
Öncelikle kendimi tanıtmadan önce Bitlis T V'ye çok teşekkür ediyorum. Bu kışın kış günü buraya gelip ceviz hakkında e, ekim konusunda ilgilenen herkesi burada bilgilendirmek, doğru ekim yapılması için e, sizlere çok teşekkür ediyorum. Gerçekten e, bu değerleri ön plana çıkarttığınız için. İsmim Mehmet Akkoyun, bin dokuz yüz altmış beş Adilcevaz doğumlu, Kaleboynu Mahallesi'nde oturuyorum. E, tabii ki e, ceviz olarak e, Adilcevaz'ın en büyük değerlerinden birisidir. Adilcevaz'ı Adilcevaz yapan değerleridir, kültürel değerlerdir. Ee, özellikle bu değerleri ön plana çıkarıp e, vatandaşa yardımcı olmak bizim görevimiz. E, sadece ben burada kendim için değil, Adilcevaz için bu değerler üzerinden uğraşıyorum. E, yaklaşık otuz yıldır bu işi yapıyoruz. Bu iş babamdan kalma bana.
otuz yıldır bu işi yapıyorsunuz.
otuz yıldır bu iş.
Baba mesleği biraz da.
Evet, baba mesleği. Tabii ki önümüzü açmak için, bu değerleri ön planda tutmak için nasıl yaparız? Biz aşılı fidana başlamak istedik. Aşılı fidan Adilcevaz'da hava şartları yüksek rakımdan dolayı normalde dışarıda olmuyor. Olması gereken aşılı fidan bir de zor oluyor. Aşı tutması, aşı tutma oranı çok düşük.
Adilcevaz cevizi Türkiye çapında haklı bir üne sahip olup son yıllarda Türkiye'nin hemen hemen her yerinde tanınmıştır. Adilcevaz cevizi olarak nam salmıştır. Adilcevaz ilçesi Kaleboynu mahallesinde ceviz yetiştiriciliği, ceviz fidan üretimi ve satışını yapan Mehmet Akkoyun bu işin ilçedeki en önemli ismi. Akkoyun, ceviz fidanı ve Adilcevaz'a has aşılı ceviz fidanı yetiştirerek büyük bir emek sarf etmektedir.
Akkoyun yıllarca kendi çabalarıyla sürdürdüğü çalışmalarını gerekli yerlere müracaat ederek ilçede ilk aşılı ceviz fidan serasını kurmuştur. Mehmet Bey beş yüz dört metrekare alan üzerine kurduğu serada gerekli tüm modern tarım malzemelerini kullanmaktadır.
Bir sera kurmak istedik. Bu konuda gerçekten İl Tarım Müdürümüz Bülent Korkmaz Bey'i buradan takdir ediyorum. Yıllardır, üç dört yıldır yanımızdadır. Bu değerleri nasıl ortaya çıkarırız? Van yüzüncü yıl. Gerçekten de Van yüzüncü Yıl Ziraat Fakültesi de bu işin içerisinde. Beraber çalışıyoruz. Şu anda da beraber çalışıyoruz. Adilcevaz'da tescilli olan özellikle bir iki üç cevizimiz var. O cevizlerin üzerinden aşı yapmaya karar verdik. Nasıl yaparız? Bu sefer son model ısıtmalı bir sera kurmak istedik. Kırsal kalkınmadan projemizi sunduk, geçmedi. İl Tarım Müdürümüz e, e, sera kurmak için, kendisi sera kurmak için e, il özel idare kaynaklı sera kurdu bize. E, tam hibe. Gerçekten de. Seramızda e, aşılı fidana başladık. Aşılı fidan e, e, geçen yıl seramız kuruldu. Geç kalmamıza rağmen yüzde doksan başarı elde ettik.
Adilcevaz cevizi kabuklu tane ağırlığı on sekiz yirmi beş gram, iç ağırlığı dokuz on gram ve iç yağ oranı yüzde elli ila yüzde altmış civarındadır. Dış kabuğu ince, iç rengi beyaz, kabuktan ayrılması kolaydır. Kabuk pürüzsüzdür. Meyve verimi yüksek, hastalıklara karşı da dayanıklıdır. Adilcevaz cevizinin dünya standartlarında besin değeri üstünlüğüne sahip olması, omega üç bakımından en zengin tür olması laboratuvar ortamlarında da kanıtlanmıştır.
Amacımız e, sertifikalı fidan üretimine geçmek. E, bu da tabii ki Ankara Tohum Tescil Bakanlığı'ndan e, geliyor. Bunun için e, dört yıl önce e, aşılı fidan üzerinde dışarıda zaten e, kurduğumuz anaçlarımız var. Aşılı fidanlarımız meyve tutmaya, inşallah bu sene meyve tutar zaten. Bu yıl soğuktan dolayı biraz etkilendi ama inşallah bu sene meyve tutar. Meyve e, dün zaten e, e, o aşamada e, bahçemizi e, kontrola geldiler ziraat mühendisleri. E, fidanlar üzerinde krokisi, e, bütün detayları alındı. E, aşılı fidan üretimine zaten başladık.
Fidanlar açık kök ve tüplü fidan olarak satılmaktadır. Tüplü fidan yılın her mevsiminde Türkiye'nin her bölgesine gönderilmektedir. Cevizde erkek ve dişi çiçeklerin aynı ağaç üzerinde farklı farklı çiçekler üzerinde bulunması, erkek ve dişi organlı çiçeklerin farklı zamanlarda açması ve olgunlaşması, tozlanmanın rüzgarlarla yapılması nedeniyle tohumdan üretilen bitki ana bitkinin özelliklerini göstermez. Üretimin tohumla yapılmasından dolayı binlerce farklı tipte ceviz çeşitleri bulunduğundan standart bir ceviz üretimi yapılamamaktadır. Üstün özelliklere sahip mevcut ceviz tipleri oldukça yaşlı ağaçlar olup yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Ayrıca son yıllarda ilçede görünen antraknoz hastalığı da büyük zarar vermektedir. Bu üstün özellikteki ceviz çeşitlerinin üretiminin devam etmesi ancak aşıyla çoğaltım yapmakla mümkündür.
Şimdi cevizin faydalarına gelelim. Faydalarını saymakla zaten bitmiyor. Ama yine de biz bahsedelim bilgi amaçlı. Cevizin Amerika'da Adilcevaz ceviz üzerine zaten bir araştırma yapılmış. En büyük omega üçün Adilcevaz cevizinde bulunduğunu tespit edilmiş. Adilcevaz cevizinin e, en büyük özelliği hazım bozu, bozukluğunu giderir, müzmin öksürüğü keser, nefes, e, göğüs ve bur, e, göğüs e, ağrılarına iyi gelir, şekerle, balla karıştırılıp yenilirse kuvvet verir özellikle. E, kalp ve beyin için ceviz yiyin. Meyveler arasında gümüş iyonunu ihtiva eden tek meyve olan cevizdir. E, unutkanlığı gideriyor. E, kalp damarlarını açıyor. E, sabahları e, özellikle akşam iki üç tane cevizin kırılıp, ceviz içinin kırılıp şelegiyle beraber içindeki e, ayrıştırıcı bir e, odunsu parça var. Şelegiyle beraber suya atıldığı zaman her sabah düzenli şekilde içildiği zaman e, kolesterolü e, dengeli bir şekilde tutuyor. E, Adilcevaz cevizinin özelliklerini saymakla bitmez.
İlçede yüzyıllardır yetiştirilen ceviz çeşitlerinin varlığı günümüze kadar ulaşmıştır. Fakat çeşitli nedenlerle genetik zenginlik yok olma tehlikesiyle karşı karşıyadır. Akkoyun, ilçede yüzyıllardır yetiştirilen, yaşlanmış ve yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış üstün özelliklere sahip ceviz çeşitlerinin tespitini yaparak bunları çoğaltmak için Mart ayında kalemler almaktadır. Alınan bu kalemler kendi üretimi olan çöğür fidanlar üzerinde dilcikli aşı olarak serada aşılanmaktadır.
Ceviz fidanlarının sağlıklı bir ortamda yetişmesi için tüm koşullar titizlikle hazırlanmaktadır. Örneğin sera ısısı on beş yirmi derece arasında olacak şekilde ayarlanmakta ve buna benzer birçok koşul yerine getirilmektedir.
Burada e, gem bahçesi kuruyoruz. Bu ceviz üzerinden sertifika sistemine geçiş yapıyoruz. Bu ceviz meyveyi tuttuktan sonra e, kalem aldığımız anaçtan birbirine uyum sağladığı zaman e, sertifika sistemine geçiyor. E, dün zaten e, e, bakanlıktan, Ankara Tohum Tescil Bakanlığı'ndan gelen heyet bunun üzerinde inceleme yaptı. E, bu incelemeler bir yıl içerisinde zaten devam edecek. E, bu fidanla anacın birbirine uyum sağlaması konusunda. İkincisi, e, özellikle bu fidanlar e, meyve tutması, e, tozlanması, yaprak açması, bu tür konularda aşama aşama olarak bunlar tespit edildikten sonra Adilcevaz'da aşılı ceviz fidan üretimine izin çıkacak. E, sertifikalı fidan üretimi olarak. E, ondan sonra bu üretim devam edecek. Bölgemizde aşılı fidan olarak Türkiye'de her tarafında e, patentli olarak satışına başlayacağız.
Evet, bakanlık geldi, incelemesini yaptı.
Tabii ki.
Ee, artık onayı bekliyorsunuz.
Tabii e, krokisini çizdiği bunlara etiket yapıştırılacak. E, önümüzdeki Haziran ayında meyve tuttuğu zaman bunların üzerinde inceleme yapılacak. Bölge uygun olarak bir fidan türü olarak tescillenecek. Tescil marka aşamasına geçeceğiz.
Peki Mehmet Bey, bu ceviz ağacımızın özelliği nedir? Bize anlatır mısınız?
Tabii ki Adilcevaz cevizinin en büyük özelliği bu cevizimiz aşı. Aşılı ceviz yapmamız için Van yüzüncü Yıl Fakültesi'nin, Ziraat Fakültesi'nin tescillenmiş olduğu Adilcevaz bir olarak geçiyor. Şimdi biz bu cevizden aldığımız kalemleri aşı serasında aşılama şeyinde kullanıyoruz. Cevizin en büyük özelliği hastalıklara dayanıklı, iç gramajının yüksek oluşu, kabuğunun ince oluşu, tadının, aromasının, yağ oranının yüksek olmasıdır. Özellikle bu cevizin seçilmesi ilkbaharın göz olarak buradan alıyoruz. Bunları serada kullanıyoruz. En büyük özelliği ikinci meyve verme özelliği de var bunun. Kalite olarak yüksek olan bir ceviz olduğu için Adilcevaz bir, iki, üç olarak şu anda tescilli olan cevizlerimizden birisidir zaten. Onun üzerinde çalışmalarımız devam ediyor. E, tüplü fidan olarak e, yetiştirmemizin en büyük sebebi, çünkü Türkiye genelinde satış yaptığımız için e, bulunduğumuz bölgede e, kış şartları ağır. Onun için e, isteyen vatandaşa tüplü fidan olarak her mevsimde gönderme imkanımız var. Onun için tüplü fidana geçtik. Tüplü fidanın en büyük özelliği E,
Şöyle bir gösterelim seyircilerimize.
toprağa özel e, tüplü fidan e, dikildikten sonra gelişimi daha hızlı oluyor. Onun için e, vatandaşların özellikle tüplü fidanda e, karar vermeleri daha iyi olur.
Peki bu toprağın özelliği nedir Mehmet Bey?
Toprağın özelliği e, fidana uygun bir e, toprak geliyor. E, yanmış e, hayvan gübresi e, o tür şartlarda hazırlanıyor. Onun için gelişimi daha güzel oluyor.
Evet. Peki bu dört mevsim boyunca ekildiğinde bu fidan bir sorun olmayacak. Yani kışın ekildiğinde de mi bir sorun olmayacak?
Kesinlikle, kesinlikle zaten e, özellikle kök yapımına kesinlikle zarar verilmiyor. Onun için tüplü fidanın en büyük özelliği kök yapımı, söküm e, esnasında diğer fidanlarda e, en azından kazı kök, kılcal köklerde zarar görüyor ama bunda zarar görmüyor. Poşet kesiliyor çok e, seri bir şekilde yeri hazırlandıktan sonra fidanın alt tarafı az bir şey e, böyle toprağı e, şey olduktan sonra dikim yapılıyor yani.
Serada yetiştirilen fidanlar Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nce tescillenen anaç cevizlerden yetiştirilmekte. Yetiştirilen bu fidanlar gerek yetişme koşulları gerekse ekilen fidanların kısa sürede ürün vermesi bakımından ülke standartları üzerinde öneme sahiptir. Mehmet Bey'in aşılı ceviz fidanının en önemli özelliği ise kendi kendini dölleyip tozlanmasıdır. Ayrıca dölleyici fidan ekilmesine gerek yoktur. Fidanların bin sekiz yüz rakımda yetiştirilmiş olması her iklime uyum sağlaması bakımından da önemlidir. Meşhur Adilcevaz aşılı ceviz fidanı yetiştiricisi Mehmet Bey yaklaşık yirmi yıldır ceviz fidanı yetiştiriciliği yapmakta. Mehmet Bey son beş yılda fidan yetiştiriciliğinin daha modern ve verimli bir şekilde yapılmasının çabası içerisinde. Bu amaçla yirmi üç Nisan iki bin on üç tarihinde Bitlis İl Tarım Müdürlüğü ve Bitlis Özel İdare Desteği ile hibe proje kapsamında kendine ait bahçede beş yüz dört metrekare alanda sera kurarak seri üretime başlamıştır.
Hasatı özellikle bugüne kadar e, sırıkla yapılıyordu. Sırıkla yapıldığı zaman meyve gözlerini özellikle e, vuruyor, kırıyor. Yani ikinci yıla bir meyve gözü e, gittiği zaman e, verim düşüklüğü yapıyor. Artı ikincisi can kaybına mal oluyordu. Yani Adilcevaz'da bayağı da olmuş. E, geç, üç yıl önce arkadaşımız cevizden düştü. Hala sakat olarak yaşıyor. Gerçekten bunun önüne de geçti. Geçen yıl hasat makinesi getirdik. E, hasat e, traktörün kuyruk miline bağlanıyor. E, cevizi hiç e, incitmeden, meyve gözlerini kırmadan hasatı yapıyoruz. Özellikle bunu yaygınlaştıracağız yani Türkiye genelinde, bir tek Adilcevaz'da değil.
Şu anki fidan yetiştirme kapasitesi yıllık on ila on beş bin adet dolayındadır. Ancak Mehmet Bey fidan yetiştirme kapasitesini yıllık yirmi bin adede çıkarma amacında. Mehmet Bey'in yetiştirdiği fidanların en önemli özelliği bu fidanların ikinci yılında meyve vermesi. Mehmet Bey ilçeye ait sertifikalı aşılı ceviz fidanı yetiştirme amacında bu konuda gerekli tüm mercilere müracaatlarını yapmış. Bu proje tamamlanırsa ülkeye ve bölgeye çok katkısı olacağı söyleniyor. Ne diyelim, Allah kolaylık versin.
Ceviz e, satışımız zaten bu sene yoktu. Soğuktan dolayı cevizimiz de yoktu. Daha önceki yıllar e, ceviz, gerçekten Adilcevaz cevizi hasat edildikten sonra bir, iki, üç ayın içerisinde zaten tükeniyor. Çünkü yağ, tat, aroma olarak farklı. İkincisi Adilcevaz cevizinin e, tespit edilen e, şeylere göre Adilcevaz cevizinin bir kilo cevizinin e, enerji olarak e, düşündüğümüz zaman e, üç kilo ekmek, dört kilo biftek, on kilo tavuk, on dört kilo e, patates, on yedi kilo portakala eşdeğerdir. Bunu düşündüğümüz zaman Adilcevaz cevizi gerçekten mükemmel bir enerjiye sahiptir.
Sertifikalı aşı fidan üretim sürecinin kısa sürede tamamlanması, bölge iklim şartlarına uyum gösteren fidanların yetiştirilmesi, bölgede kapama ceviz bahçelerinin kurulmasını beraberinde getirecektir. Meşhur Adilcevaz aşılı ceviz fidanı üreticisi Mehmet Bey, ceviz üretiminin önemini anlayan üreticilerimizin kapama meyve bahçelerini kurmalarını teşvik edilerek standart bir üretime geçmeleri ve daha çok para kazanmalarını sağlamaları konusunda isteyenlere elinden gelen tüm desteği vereceğini söylüyor. Ayrıca kaliteli cevizin yüksek kesimlerde yetişeceğini belirten Akkoyun, Doğu Anadolu bölgesinin aslında bu konuda çok şanslı olduğunu, yüksek kesimde yetişen cevizin hastalıklara karşı dayanıklı ve üretilen meyvenin içinin beyaz, tadı, yağı ve aromasının da yüksek olacağını söylüyor. Ayrıca Mehmet Bey yılın her mevsimi, her iklime uygun gösteren ceviz fidanı satışı yapmakta ve hemen hemen Türkiye'nin her tarafına kargoyla ceviz fidanı göndermektedir. Mehmet Bey yaptığı bu işte çok iddialı. Doğu Anadolu bölgesinde kendisinin ceviz fidanı verdiği kişilere bu fidanın yetişeceğinin ve ürün vereceğinin garantisini veriyor.
Arazilerimizin boş kalmamasını isteyen Akkoyun, arazilerde ceviz ormanlarının oluşturulmasının gerektiğini belirtiyor. Arazi bizde, su bizde, güneş bizde, ithal ceviz almaya ve tüketmeye ihtiyaç yok. Kendi cevizimizi kendimiz üretip kendimiz tüketelim ve hatta satalım diyor Mehmet Bey. Biz de Bitlis T V olarak kendisine aynen katılıyor, bu mücadelesinde kendisine Allah'tan kolaylık ve başarı diliyoruz.
Şimdi bu üretim safhasında gerçekten e, emeği geçen e, Bitlis İl Tarım Müdürümüz, Van Yüzyıl Fakültesi, Adilcevaz e, Belediye Başkanı, Adilcevaz Kaymakamı, bunlara çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ee, özellikle e, Bitlis T V'ye çok teşekkür ediyoruz. Bitlis T V'nin bundan sonraki yayınlarında başarılar diliyoruz.
Meşhur Adilcevaz aşılı ceviz fidanı üreticisi Mehmet Bey'e ulaşmak isterseniz w w w nokta adilcevaz ceviz fidani nokta com adresinden kendisine ulaşabilir ve hatta ceviz fidanı siparişi verebilirsiniz. Değerli izleyenler, bu programda meşhur Adilcevaz aşılı ceviz fidanı üreticisi Mehmet Akkoyun Bey'in aşılı ceviz fidanı ve Adilcevaz cevizini sizlere tanıtmaya çalıştık. Bir dahaki programda buluşuncaya dek hoşça kalın.